Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli bürokratlar, değerli katılımcılar, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Baştan bütçemizin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Şimdi Kamu Denetçiliği Kurumu ile ilgili söylenmesi gereken çok şey var tabii ama özetle şunu söyleyeyim. Bu kurumun gerçekten kanunda belirtilen amaca hizmet edebilmesi, işlevini yerine getirebilmesi için yapılması gereken şeyler var. Birincisi tabii <clears throat> seçilme yöntemi, kurumun bağımsız olamaması, siyasi erkin bir nevi baskısı altında kalması tam olarak işlevini yerine getirmesine engel oluyor. Çünkü sonuçta mecliste bir partinin çoğunluğu var ve o siyasi görüşün talebi doğrultusunda seçim gerçekleşiyor. Dolayısıyla da bu baskıyı hissetmemek mümkün değildir. Yine kurumun verdiği kararların uygulanması açısından idare bakımından idarenin vatandaşa karşı gerçekleştirdiği iş ve işlemlerle ilgili verilen kararların uygulanması bakımından bir yaptırım gücü yok. Yani işte verilen tavsiye kararlarına uymayınca, herhangi bir yaptırım olmayınca tabii etkisiz kalıyor. Yine sistematik ihlallerle ilgili ki baktığımızda başvurular belli konularda yoğunlaşıyor. Örneğin diyelim ki işte hastanede sıra bekleme gibi, sağlık işte veya okullardaki diyelim veliler kayıt yaptırırken onlardan istenen okul ücretleri gibi bazı konularda talepler yoğunlaşabiliyor. Bu tarz sistematik ihlallere karşı bunları önleyici politika değişiklikleri gerçekleştirebilecek bir gücünün olması gerekiyor veya meclisin bu iradeye sahip çıkması gerekiyor. Ve elbette bunlar için de bir izleme raporu gerekiyor ve tabii ki kamuoyunu genel olarak ilgilendiren ihlallerle ilgili de kuruma resen harekete geçme yetkisi verilmesi gerekiyor. Ve baktığımızda kurum tabii anayasada belirtilen temel hak ve hürriyetlerle ilgili daha çok sosyal ekonomik haklarla ilgili, biraz önce belirttiğim haklarla ilgili daha çok başvuruluyor. Bu konuda kararlarda yoğunlaşıyor. Kişi hak ve ödevleri, siyasi haklar, örneğin seçme seçilme hakkı, işte kayyum atamalarında olduğu gibi veya kişi hak ve hürriyetleri, insanların özgürlüğünden yoksun kalması gibi, örneğin Saraçhane eylemlerinde gözaltına alınıp işte yurttan atılan, bursu kesilen, sınavına giremeyen öğrencilerin hakları ile ilgili bir etkinliği söz konusu olmuyor. Bunlar da ne yapıyor? Bunlar da bizim ülkemizin endekslerde, işte hukukun üstünlüğü endeksinde, cinsiyet eşitliğinde, basın özgürlüğünde, demokrasi endeksinde hep son sıralarda yer almamıza sebebiyet veriyor. Bu da hepimiz için, ülkemiz için, geleceğimiz için maalesef olumlu değil tabii ki, olumsuz. Sayın Başkanım, Ben PAB üyesiyim aynı zamanda. Nisan ayında 152. Genel Kurul İstanbul'da gerçekleşecek. Bu elbette ki ülkemizin tanıtımı açısından, prestij açısından önemlidir. Fakat bir konuya vurgu yapmak istiyorum. Şimdi biz toplantılara gittiğimizde yani bize bir şişe su verilmiyor başkanım. Bir tane kalem verilmiyor. Bir tane kalem, bir şişe sudan bahsediyorum. Şimdi arkadaşlarla, komisyon üyesi arkadaşlarla konuşurken öyle şeylerden bahsedildi ki işte kadın vekiller hamama gitmek istiyormuş. Yok efendim tekne gezileri, yani vatandaş açken, çocuklar okulda bir öğün yemek yiyemezken 1500 tane milletvekiline, işte 100 tane meclis başkanına, yani böyle israfa varacak düzeyde bir hazırlık yapılmasını ben şimdiden söylüyorum, kabul etmiyorum ve doğru bulmuyorum. Yani bir şişe suyu vermeyen bir birlik mensuplarına bu kadar lüks şatafat içerisinde bir program hazırlanması, elbette ki şöyle yapabiliriz. Yani anlaşılır, özel şirketlerle indirim uygulanır, gider kendisi verir parasını, tekne turuna gider. İşte veya işte müze gezisi yapılır, tarihimiz tanıtılır, bunlar önemlidir. Ama bu konuda israfa karşı olduğumu şimdiden belirteyim. Çünkü gerçekten milletimiz aç ve zor durumda. Bunu benim vicdanım kabul etmiyor. Ben şunu önermek istiyorum. Gerçekten ülkemizin itibarı önemli. İtibar sağlamak için yapılması gerekenleri şu an tek tek sayıyorum. Eğer Can Atalay kararı uygulanırsa Sayın Başkanım, Can Atalay meclise gelip görevine başlarsa işte o zaman hep beraber deriz ki ülkemizde demokratik adımlar atılıyor, meclisimiz Yüksek Mahkemenin kararını uyguluyor ve milletvekilini Anayasa Mahkemesi kararı doğrultusunda görevine başlattı deriz. Bunu büyük bir gururla anlatırız. Eğer önceki vekilimiz Aykut Erdoğru İstanbul'da tutukluyken tutuksuz yargılanması sağlanıp oradaki HSK Başkanı olarak Adalet Bakanlığı müdahale edip yetkili mahkeme olarak Ankara Cumhuriyet Başsavcısına parlamenter büroya göndermesini sağlarsa yargılansın yargılanmasın demiyoruz. Ama tutuksuz yargılanması gerekir bu arkadaşlarımızın ve yetkili mahkemede yetkili savcılıkta soruşturulması gerekir. Bu sağlanırsa o zaman deriz ki evet, bu ülkede bağımsız yargı var ve usulüne göre yapılıyor her şey. Eğer sizin önceki milletvekiliniz Hüseyin Kocabıyık hiçbir hakaret içermeyen bir eleştiriden dolayı tutukluyken serbest bırakılırsa deriz ki o zaman dünyadan gelecek 1500 milletvekiline ya evet bir hata yapıldı, bazen olur demokrasilerde böyle şeyler ama milletvekilleri serbest bırakıldı. Bizim eski vekillerimizin her biri Sayın Başkan bugün Her biri her gün Cumhurbaşkanı'na hakaretten ifade vermeye gidiyorlar ve ODTÜ'lü öğrencilere destek anlamında paylaştıkları bir karikatür nedeniyle ceza alıyorlar. Şimdi o zaman nasıl gidip bu uluslararası toplantılarda sizin arkadaşlarınız ya ifade özgürlüğü var bizim ülkemizde, demokrasi var, insan haklarına saygı var diyebiliyorlar? Biz bunu nasıl anlatabiliyoruz dünyaya? Nasıl anlatacağız? Bu 1500 milletvekili geldiğinde bizim arkadaşlarımız ceza alıyorlar. Özkan Yalım, mesela Burcu Köksal, her biri ceza aldı karikatür paylaştıkları için. Şimdi bu 100 meclis başkanına İstanbul'da toplantı yapılırken oradaki Büyükşehir Belediye Başkanı'nın tutuklu olduğunu, ilçe belediyelerinin tutuklu olduğunu ve bir kişinin ifadesinden dolayı tutuklu olduğunu ve o kişinin AKP'li belediyelere 4 katı kadar iş yapmasına rağmen onlardan bir kişi hakkında bile soruşturma olmadığını nasıl anlatacaksınız Sayın Başkan? 100 tane meclis başkanına dünyadan gelecek. Bu itibar ancak bu şekilde sağlanabilir. Bu ülkenin itibarını dünyada sağlamak istiyorsanız Sayın Başkan, gerçekten demokratik bir ülke olduğunu, gerçekten aynı zamanda Komisyon Milli Dayanışma Kardeşlik Demokrasi Komisyonu üyesiyim de orada da çalışıyoruz. Orada da biz sizin de şahitsiniz, her türlü fedakarlığı yapıyoruz ülkemizin geleceği için. Yine yaparız ama sizden de demokratik adımlar atılmasını bekliyoruz. Çünkü siz de yasama organının başısınız. Siz de bu anayasada temel sayılmış en büyük erklerden birinin başısınız Sayın Başkan ve Can Atalay kararını uygulamak için önünüzde hiçbir engel yok. Bu anlamda tekrar şunu belirtmek istiyorum. İtibar için yapılacak şeyler bellidir. Yapılacak toplantılarda meclisimizin, milletimizin parasının bu şekilde çarçur edilmesine karşı olduğumu şimdiden belirtiyorum. Ve hukuk devleti, demokrasi adına atılacak adımlarla hep birlikte ülkemizi güçlü yarınlara taşıyalım diyorum. Bütçenizin de hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.